Tapu masrafı vermeyelim, tapu masrafı az çıksın. Ya niye az çıksın? Bu devlet nereden para kazanacak? Arkadaşlar resmi bedeli tam göstermeniz lazım. Çoğu insanı görüyorum aldığı yer yüz liraysa on lira gösteriyor. Ya bari seksen doksan lira gösterin. Maalesef biz firma olarak genel anlamda yüzde doksan sekiz ürünümüzde yüz liraya aldıysanız yüz liraya göstereceğiz. Ya bunun haricinde bizden bir şey beklemeyin. Tapu masrafını da şöyle nitelendirebilirsiniz. Tapunun bulunduğu ille alakalı tapu döner sermayesi artı bir ürün aldınız yüz bin T L, yüz bin T L'nin binde dördü kadar vergilendirilir. Yani yüz bin liraya bir ürün alıyorsanız dört bin T L tapu masrafı var artı döner sermaye. Döner sermayede il dışı işlemse iki katıdır. Bugün üç bin beş yüz T L civarında. Toplamda yüz bin T L'lik aldığınız bir üründe yedi bin beş yüz T L resmi bedel göstererek tapu masrafı yapmanız lazım. Bunu sakın düşük göstermeyin, vergiden kaçmayın. Bu devlet bizim devletimiz. Hem vergimizi tam ödeyelim hem de iki gün sonra çıkacak problemlerde, e, bizim elimizde bir makbuzumuz olsun. Evet ben bu tapuyu aldım on bin liraya aldım. Ya on bin liraya almadın, yüz bin lira para verdin. Niye tam bedel göstermiyorsunuz? Yediğiniz ekmek arası dönerin fişini alıyorsunuz da tapu aldığınızda niye tam bedel göstermiyorsunuz? Biz her bütün ürünleri şirketimizden çıktığımız için Yalova Yatırım Ticaret Anonim Şirketi adına siz kullansanız da kullanmasanız da tam bedelle fatura kesiyoruz. Bizden bunun haricinde bir talepte bulunmayın. Biz düşük bedel göstermiyoruz.